Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağdurdum anne. Bir mızrak gibi. Aynada, aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Leke sürmedim. Ama göğsümü çok hırpaladım. Kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca en çok kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gıdısını tükendi gitti çağım. Kimi yürekten sevdiysem yüreğini başkasına böldü. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni hep, hep göğsünde acılarla mı soğurdun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu, söylesene. Doğurdun da beni ne ile yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Sanki yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Sanki ıslanmaktan üşenmekteydim. Sanki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşını hangi denizlere sakladın? Oy ben öleyim. Sen beni ne diye doğurdun anne? Hayat nedir ki anne? Bir oyun, bir masal değil mi? Bak, kırıldı oyuncaklarım. Ömrüm gitti, sevdam bitti. İnan, inan anne, ben hiç büyümedim ki. Senin 9 ay karnında taşıdığın çocuğun, senin o narin ellerinle büyüttüğün çocuğun, şimdi seni özler oldu anne. Seni özledim anne. Gözlerini, bakışını, yemeklerini özledim. Bana sarılmanı özledim anne. Kokunu özledim. Senin şefkatin, senin sevgin kimsede yok anne. Ben seni özledim. Anamı özledim. Gelsem yanına, yatsam bacağına, oğlum desen, evladım desen, okşasan saçlarımı.
Ben orada tekrar mutlu olsam anne. Tekrar gecem gündüz olsa. Bu kararan ay, bu kararan günler tekrar senin şefkatinle, tekrar senin şefkatinle aydınlansa. Annem, benim bir tanecik varlığım. Bu dünyada kimsenin eli yüzüme değmedi senden başka. Bu dünyada kimse benim sırtımı sıvazlamadı anne. Bu dünyada senden başkası bana sen gibi bakmadı. Çabaladım anne. Ayakta durmaya çalıştım. Düşmedim, yılmadım. Ama bir yere kadar be anne. Bir yerden sonra seni özledim. Bir yerden sonra senin yokluğunu hissettim anne. Şimdi ben yokum ya yanında. Şimdi ben sensizim ya anne. Hayat o kadar zor geliyor ki bana. Mesela kendi evime gittiğimde bile yemek yapamıyorum anne. Belki seninkinden daha güzel olur diye yemek yapamıyorum ben. Alışmamışım karanlığa. Alışmamışım açlığa. Alışmamışım bu hayata anne. Ben sanardım ki büyüdüğüm zaman adam olacağım. Ama şimdi anladım ki anne, sen olmadan ben bir hiçim. Canım annem, iyi ki varsın. Annem, iyi ki varsın. Anam, iyi ki benim anamsın. Seni her şeyden çok sevdim ve herkesten çok seveceğim. Unutma şunu. Yerini kimse alamayacak mesela. Yerini kimse dolduramayacak. Senin yerin benim kalbimin baş köşesi anam. Bunu unutma. Oğlun seni her şeyden ve her şeyden daha çok seviyor ana.